Merhaba canlar. Bugün sizlerle birlikte evlerinizdeki oyuncu klavyelerini nasıl modlayacağınızdan bahsedeceğiz. Biliyorum bu çok pahalı bir hobi. Evinizdeki bütçesel aldığınız bir klavyenin de sesinden memnun değilsiniz. O yüzden ufak ufak küçük malzemelerle, elinizdeki var olan malzemelerle özellikle nasıl modlayacağınızı göstereceğim. Çok kolay ve takip edilebilir bir video olacak. Önce malzemelerimizi göreceğiz. Sonrasında uygulanışını izleyeceksiniz. En sonda yorulmamanız için klavyenin standart versiyonun sesini ve modlanmış halinin sesini videonun sonuna koyacağım. Şimdiden iyi seyirler dilerim. Görüşürüz. Merhaba canlar tekrardan. Sesimle size videoda bazı yerlerde eşlik edeceğim. Klavyemizi saatçi tornavidasıyla sökmeye başlıyoruz. Buradaki tırnaklara dikkat etmeniz gerekiyor. Her klavyede değişik olabilir. Güç uygulamaktan çekinmeyin. Evet, keycap işlemleri tamamlandı. Başka tırnakların olmadığından emin olun. Yavaşça P C B adı verilen elektronik aksamı kaldırın ve bağlantıyı sökün. Burada dikkatli olun, kablo <laughs> koparmayın sakın. EVA süngerimizi yerleştirdikten sonra üstüne biraz baskı yaparak mini falçatamızla birlikte kesiyoruz.
EVA sünger çok kolay parçalanabilen bir şey. Vida kısımlarını baskı uygulayarak delebilirsiniz. Kabloyu unutmayın. Oradan küçük bir parça açarsanız çok rahat bir şekilde yukarı çıkacaktır. Şimdi burada klavyenin altındaki boşluğu fark ettim ve oraya daha önce kesmiş olduğumuz parçaları yerleştirerek orada boşluk olmamasını sağlamamız gerekiyor. Şimdi bakın, parmağınız içeri geçmiyor. Çok iyi. Devam. Evet, teyplemeye geçmeden önce burada size göstermek istediğim bir kısım var. Genelde mekanik switchler üç pinli ve beş pinli diye ayrılır. Burada üç pinli bir switch görüyorsunuz. üç pinli switch'i maalesef P C B'ye kaynaklamanız gerekiyor. Solda ve sağda görmüş olduğunuz boş deliklere de beş pinli switchleri yerleştirebilirsiniz. Ama bu kaynakları sökmeniz gerekiyor. Üçüncü kat da tamamlandıktan sonra fazla bantları kesmeyi unutmayın. Evet, buradaki işlemimiz de bildiğiniz üzere vidaları söktük. O vida deliklerinin oraya bantlar geldi. Onları makasın arkasıyla rahat bir şekilde delebilirsiniz. Sonra vidalayacağınız zaman kolaylık sağlayacaktır. Artık mekanik switchleri çıkaramayacağımız için yukarıdan yağlayabiliriz. Yani looplayabiliriz. O yüzden bu işlemi izleyeceksiniz şimdi.
Fırçanıza çok narin almanız gerekiyor. Çok fazla sürerseniz switchlere tepkimesini geciktirir ve bozabilirsiniz. Buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Detaylı inceleyelim. Yakından görelim. Çok az bir lube alıyoruz. Switch'i bastırıyoruz. Arka tarafına, ön tarafına, sol ve sağ tarafına fırçanın ucu araya gelecek şekilde lube'u mekanik switch'in işleyen kısmına yediriyoruz. Sağ olsun güzel eşimden yardım istedim. Çünkü o kadar fazla switch var ki sağ olsun o da çok güzel yapıyor. Benden güzel yapıyor. Evet, şimdi space değil ama diğer shift, enter gibi, e, backspace gibi tuşlarda stabilizer bulunuyor. Şu an onların nasıl lube'lamanız gerektiğini anlatan kısmı izliyorsunuz. Burada lube'u biraz fazla sürebilirsiniz. Çünkü bu sürekli işleyeceği için lube orada dağılacaktır. Evet, nihayet son switch de bitti. Şimdi gelelim space'e. Burası önemli. Biraz baskı uygulamanız gerekiyor. Merak etmeyin, stabilizer'ların plastikleri kırılmaz. Buradan kırılmayacak sert bir çubuktan destek alarak stabilizer'ın metalini sökmeniz gerekiyor. Söktükten sonra da uç taraflarına, yani stabilizer'ların içine gelecek taraflarına bol lube sürebilirsiniz.
Şimdi yerleştirmesi biraz önemli. Stabilizer'ların üste bakması gerekiyor ve metalin de alta geçmesi gerekiyor. Buraya dikkatli davranmazsanız eğer sıkıntı çıkabilir. Gösterdiğim gibi yaparsanız sorun yok. Şimdi burada yaptığım hareket bütün tuşların tam oturmasını sağlamak. Artık sesleri dinleyebiliriz.